Evet.
Ne yapıyoruz? Öncelikle günaydın diyoruz tabii. Misafirlerimiz var. Nereden?
İstanbul'da.
Göbeğinden. Öyle <laughs> Göbeğinden.
Göbeğinden.
Dün denize çıktılar özel teknemizde. Çok büyük bir akya koparttılar ki normaldi çünkü tayrabur yapıyorlardı. Yani o takımlarla zaten o balığı almak çok mümkün değil. Yani e, dolayısıyla bugün de beraber sarı kağıtlarını aldılar. Bugün ne yapıyoruz? Sinarite takım yaptım ahtapotla. E, ahtapot kaynattık. Şoklu ahtapotu. Biliyorsunuz ahtapot yasak bu arada. Ta Kasım bire kadar. Ahtapotla takımımızı yemledik. Sinarite atacağız. Arkasından ağlarımızı çekmeye gideceğiz. Bugün dolu bir gün. Haydi rast gelsin.
Blind devotion, empty notions. Like a roaring ocean, slow.
Evet, atmaya başladık.
Bir öpücük daha kondurayım ahtapotuma. Sancak biraz. Sancak.
Kaptan sancak ver biraz.
Evet Efe.
Evet.
Güzel bir tane takım attık Sinar'da. Burası kaç metreymiş? Oo, altmış yedi var. Burası önemli. Güzel bir yer ama havanın kalmasını bekliyoruz. Hava esiyor şu anda. Kaldıktan sonra ağlarımızı çekeriz. Güzel kıyıya falan bir yere demir atarız. Başka türlü bu havada çekemeyiz değil mi?
Yani hava kalacaksa hırpalamaya gerek yok.
Yani aynen. Tamam. Nice.
Haydi bakalım.
Evet Efe. Ağlara yapıştık. Yap geri. Kaptanımız da var. Kaptan Körk. <laughs> Yeah. Her gelene öğretiyoruz bu işi. Galiba yapacağız. Herkesi balıkçı yapacağız. Bakalım inşallah bir şeyler gelir. Rast gelsin diyelim. Al boşa. Evet Efe, bücükler geldi.
Bir tane aynı anda.
Evet. Bas ırgatı bakayım. Dur. Bas. Bas. Ah. Güzel. Al boşa. Güzeldi, güzel. Gelecek galiba.
Yok artık.
Nasıl? Ne diyeyim ben? Ah, çek birazcık. Tamam. Yap. Tamam. Ne kadar ağ yırtmış. Yap. Ah. Of. Çok kötü. Çok kötü. O böcekleri dolaba at Efe. Tamam. Yap. Tamam.
Evet.
Yap. Ah, hadi canım. Dokuz oturan üstüne geçti ırgat. Ah. Tamam.
Balık Efe. Ne balığı lan bu? Kakıcı ver oradan.
Bu ne be?
Onam. Pamuk. Pamuk köpek balığı. Gayet iyi. Para eder bu. Bu da serbest boyda. İhracata gidiyordur bu. Tamam. Ah maşallah. Nasıl? Boyum kadar. İyi mi? Yok canım. Yıka makineyle yap geri.
Ne durumdayız?
Vallahi Efe, bu yüzden sevmiyorum buralara atmayı. İki böcek, bir köpek geldi. Köpek pamuk, güzel bir cins. Yasal cins. Ama dülger arıyorum ben, daha bulamadık. Yap geri. Ama tabii daha ağlarda geri. Ağlar değil de dülger yok galiba ya. Enteresan. Aha istavrit bu kolyoz.
Ne geldi?
Tamam.
Koyacağız mı?
Kolyozmuş. Al bir kolyoz. Al. Yap.
Evet. Yakaladığımız en büyük dülger mi?
Bir de canlı. Yap.
Çok büyük, çok büyük. Daha yeni takılmış, canlı hala. Çok güzel.
Tamam.
Bayağı iyi hayvan.
İşte bunu arıyorduk.
Şöyle kıyaslayalım. Bayağı büyük.
Nerede geldi? Yap.
Ağlarımızın üçte birini çekmemişizdir daha. Evet.
Oo, ıstakoz. Dur.
Oy oy oy.
Yap. Yap. Çek ırgatı biraz. Istakoz gitti.
Ne oldu?
Kırıldı.
Nasıl kırıldı?
Göstereceğim. Baksana beli kırıldı.
Nasıl oldu?
Ağ kastı. Yap.
Tamam. Baksana. Aa, kırdı beni. Ver bakayım, bıçak ver.
Yazık oldu.
Aç dolabı. Evet, evet. Al boşa. Şurayı kırdık ama idare eder. Öyle kalsın. Al dülgere. Dülgere gelmiş o. Yap.
Aynen.
Haydi Efe, ilk lipsozumuz geldi.
Aynen. Güzel bir lip sos.
Lipsozu attık ama tutamadık. Tutamadık, tutamadık, tutamadık lipsos. Her zaman balık olmaz.
Evet, bir böcek geldi. Çekemedim gelirken ama. Güzel güzel.
Yap.
Evet.
Böcekler küçük burada Efe ya. Demek ki atılmış buralara. Yoksa bu kadar küçük gelmez.
Aynen.
Yani bize lazım iki kilo, üç kilo, altı yedi kilo.
Aynen. Bakalım.
Tabii dağımız var. Hayallerimiz var. Umutlarımız var. Var oğlu var. Al. Efe bir dülger daha geliyor.
Oy.
Ama ağlar çamur. Nedense.
Devam vardır bunun bence bu ağda.
Var mıdır?
Yani Misina'da bir tane geldim mi devam oluyor ama.
Yap. Balık. Çamur yağlar. Belki ondan huylandım. Balık yok neden? Al boşa.
Olabilir. Geliyor bir tane daha.
Hadi canım.
Aynen.
Seviyorum. Aşıkım. Hani? Hani o bırakıp oy maşallah.
Geliyor geliyor. Oy oy. Maşallah.
Tamam.
Belki vardır bir tane daha.
on tane gelse çok iyi. Yap geri. Ama ağlar çamur çamur.
Evet. Son ağlara geldik.
Son düzlükte iş bitti Efe. Buraya kadarmış. Aşkımız.
Yine fena değil ya. Güzel bir avdı.
Öyle mi? Aç bakayım dolabı neyimiz var bir gör.
Güzel güzel.
Ben de meraklıyım.
Evet. Güzel ya. Ben beğendim.
Daha parakatlar var.
Aynen, bir de paragat çekeceğiz. Şimdi ne geleceği belli değil.
Evet. Ağları bitirdik, buraya kadarmış aşkımız. Evet Efe, parakata başladık.
Evet, gözüktü bir şey. Neymiş bakalım.
Ne bu Efe?
Bilmem.
Ana. Benekli vatos. Kalkan familyasından olup. Bıçak nerede? Bak bıçak olacak.
Kuyruğu kestim mi kalkan.
Ver. Demek ki kum burası. Bu hayvan kumda olur. Evet, ahtapota geçtik Efe. Aşağıda da bir şey geliyor ama.
Yani ahtapot yemi. Normalde neyle yemledik onu da söyleyelim.
Önce tirsiyle yemledik.
Aynen. Az önce çektiklerimiz tirsiyleydi. Şimdi ahtapotla yemledik.
Ya bre çocuğum. Ufak ama iyi. Bak görüyor musun hava kesesini?
Oo.
Bunu böyle bir ısırıyor, bir patlatıyor, şşt gidiyor. Nasıl?
Çok güzel.
Büyüklerini bekliyoruz tabii ki.
On numara. Göremedik. Bir göster bize. Heh.
İdam etmiş kendini ama ben onu kurtaracağım şimdi.
Harbiden idam etmiş kendini ya.
Benim elimde onun kaderi.
Neymiş o?
Geliyor. Geldi. Ya maşallah.
Oo.
yedi yüz gram falan dedi. üç dört kilo çekti yine.
Güzel balıkmış be.
Nasıl?
on numara beş yıldız.
Kalsın sok elini.
Evet.
Evet Efe. Takımımız koptu. Bir buçuk saattir, hatta iki saattir takım artık vazgeçtim. Dedim aramıyorum. Takılmış. Aslında aramıyorum dedim de takıldığını biliyordum.
Takım koptu. Malna yaptık. Ondan bahsediyorsun değil mi baba?
Yani tabii çapa attık. altmış yedi metrede bulduk.
Evet.
Yani iki tane böyle balık geldi. Onu çekemedik.
Aynen, kameramız yoktu yanımızda.
Ama dolapta ondan sonra. E, fakat şey, bayağı bir takım gitmiş. Al, yarısı gitmiş takımın. Netice itibariyle bulduk. Fakat parakatlardan ağam çağım bir balık gelmedi. iki üç kilo bir şey geldi. Demek ki daha erken sinarit yemiyor. Biz normalde sinarite attım ben. Hani mercana atsaydım tutardık. Fakat sinarite atayım dedim. Sinarit de olmadı. Balıkçılık böyledir zaten. Hesap edersin. Oranlar tutmayabilir. Olasılar olmayabilir. Nitekim öyle oldu. Ama neyse, takımı bulduk en azından. Merayı pisletmedik. Böyle de bir durum var yani bu işlerde. Şey yapıyorsun. Takım bulamıyorsun. O balıklar merada ölüyorlar. Ondan sonra da yazık oluyor. Bugün en azından öyle bir hadise yaşamadık.
Yani bu denizin ortasında
Nasıl bugün, nasıl geçti sizin için gün? Yani bizim balıkçılığımız, sizin gördüğünüz bu.
bugün bizim için güzel, heyecanlı geçti.
Yani biz bunu devamlı yayınlıyoruz. Bu şekilde avlanıyoruz. Bunu da zaten Efe editliyor. Eksiklerini, artılarını üzerine ilave ederek ekrana veriyor. Biz her genelde şunu söylüyoruz. Yaptığımız iş belli aslında. Bunu ne üstüne ilave ediyoruz ne de olmayanı gösteriyoruz.
Neyse
Tutuyorsak da tutuyoruz, tutuyor, tutmuyorsak da tutmadığımızı anlatıyoruz.
yani balıkçılığın kanunu bu zaten.
Ama tabii deniz üzerinde yaşanan bir sürü olayları da anlatmaya çalışıyoruz. Bugün birçok şeye şahit oldunuz siz de. Akıntılarla, işte avlanma saatleriyle ilgili. Dün de zaten büyük bir balık kaçırdınız.
Hava durumu.
Birkaç kere denk getirmişler ama alamamışlar. Kaçan balık da büyük olur aslında, biliyor musun? Hiç ufağını görmedim. <laughs> Neyse bugünlük bu kadar Efe bizden. Limana gidip balıklarımıza bakarız. Yazıhaneye veririz. Sonra da misafirlerimiz kalacaksa serüveni devam ederiz. Gideceklerse de yolcu ederiz.
Haydi rastgele.
Hadi limanda görüşürüz. Bak çok güzel bu be. He?
Hmm.
Şimdi onu hep beraber kaldırırız. Şöyle.
Bu nasıl güzel abi bugün?
Bak paragat atmasaydık bugün teorik olarak açtık. Değil mi?
Dört tane mercan geldi paraya.
Yeter.
E yeter abi, zaten burası üç bin lira yapmayacak. Evet. O ısık düşüyor galiba.
Istakoz gitmiş.
Gitti mi?
Allah rahmet eylesin. Aa.
Evet.
Bizim yediğimiz böcek ya.
Evet Efe. Böceklerimiz burada. Nasıl? Çıkaralım bunları.
Hiç çıkarmayalım, ölürler falan şimdi.
Evet şöyle.
Dursunlar onlar.
Şöyle. Dört tane böceğimiz var.
Şöyle gösterelim.
Şöyle bir tane ıstakozumuz var. Bunu kapatıyorum.
Kapatalım, ıstakoz da atalım içine.
Nasıl ıstakoz?
Istakoz efsane bu.
Cüllöp gibi. Nasıl ama?
Sevesim geliyor abi dur.
Sevi çık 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 çık. Yani ıstakozu da dolaba koyalım mı?
Yiyesim de geliyor.
Koyalım.
Koymayalım. Şimdi mercanı sen al.
Ver abi.
Köpeği biz alalım. Geç kuyruğa.
Gel abi.
Gel yanıma. Haydi yanıma.
Ben de ortanıza geleyim dur.
Efe nasıl ama? Gel sen de buraya. Şöyle. Evet arkadaşlar, bütün gün çalıştık.
Düz düz yavaşla.
Çalıştık değil mi? Yorulduk. Haydut gibi çalıştık.
Öyle böyle değil yani.
Biraz geri.
Acayip çalıştık.
Mis gibi çalıştık ve yakaladık.
Ağ çektik, parakat attık falan.
Ee, misafirlerimizi çok pis çalıştırdım. <laughs> Arkadaşlar ben iyi çalıştırırım.
Canı sağ olsun.
Ee, evet mücadele ettik. Dün de bir akya kaçırdılar.
Bir şeyler öğrenmiş olduk, sağ ol abi.
<laughs> Evet evet. Güzel geçti. Nasıl, memnun musunuz? Valla biz, biz bu kadarız.
Abi sağ olsun abi. Abi açıkçası sen çok cana yakın bir insansın ve çok samimisin.
Yani. Ötesi hikaye. Eyvallah.
O yüzden hem sohbetin için hem muhabbetin için ve öğrettiklerin için de teşekkür ediyorum sana.
Allah razı olsun. Ben de teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız.
Muhteşemsin. Teşekkürler.
Herkese teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar videomuzu izliyorsunuz. Çok güzel video olacak. Efe çılgınlar gibi editleyecek. Hem parakat hem ağ hem misafirlerimiz dolu dolu. Haydi herkese rast gelsin. Selam olsun.
I got the cash in the bag, stadium packed. Born a rock star in this life, gon' live it up.